Yusuf, kocaman dalga geldi. Ne yapıyorsun sen? Çok büyük dalgalar geldi Yusuf. Yusuf kocaman geliyor. Düşüyordun az kalsın. Dik dur, dik dur. Ne yapıyorsun bakayım sen anlat.
Bak.
De- denize taş mı atıyorsun?
Bak.
At bakalım. Oo, nereye? Ben göremedim, sen gördün mü?
Çok yükseklere gitti.
Çok uzağa mı gitti Yusuf?
Evet. Havalarına doğru uçtu.
Hadi at bakalım bir tane daha. Oo, bakayım. Yo, yine göremedik Yusuf.
Gitti.
Evet. Aa, bu çok büyüktü Yusuf. Aa, küçücükmüş bu ya. Bir şey olmaz bundan. Hii, su çok yükseldi Yusuf. Yusuf su çok yükseldi. Gördün mü?
Evet. Doğru.
Evet. <laughs> Ama dikkatli olmalısın, kafana düşebilir. Taş mı arıyorsun?
Evet.
Hadi at bakalım. Aa, yakına düştü Yusuf. Hadi at bakalım. Aa, Yusuf düştü. <laughs> Islandın mı? Bir şey olmaz. Zaten biz denize oyun oynamaya geldik değil mi anneciğim?
Evet, eve, eve gittiğimizde üstümü değişti.
Evet, eve gittiğimizde bıcı bıcı yaparız değil mi anneciğim?
Evet, şimdi arkadaşlar kum oldu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar.